Herkese merhabalar sevgili Akrep Burçları. Bugün sizlerle Akrep Burcu'nun niyetlerine fal açılışı yapacağız inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili akrepler. Sizden yalnızca fincanınıza odaklanıp ve niyet etmenizi isteyeceğim. Ben kahvemi içtim, fincanımı kapattım ve sizin yerinize niyetlendim. Sizlerin de niyetlenmesini istiyorum. Hayatta neleri istiyorsunuz onlara karşılık şöyle bir içinizden geçirin bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz diyerekten biraz sesim size yankılı gelebilir. O da iş yerinden sizlere sesleniyorum. Bugün hızlı hızlı bakmak istedim fallara. Ondan dolayı beni yükselen burcu akrepler de ya da ay burcu, güneş burcu akrep olan kişiler de tabii ki dinleyebilir, izleyebilirler diyerekten şöyle açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten bakın fincanınız resmen havalanıyor ama açılmıyor. Bakın açıldı. Şöyle bir bakalım sevgili dostlarım. Sizin için neler göreceğiz, neler izleyeceğiz hep beraber şöyle bir bakalım. Öncelikle sizlere göstermek istiyorum fincanımın içine ve daha sonrasında yorumlamak istiyorum sizin için. Şöyle gösterdim. Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar temiz bir gözyaşı sizi gözlüyor olarak söyleyebiliriz. 4 tane yol var diyor. Bu 4 yolda da biri olsa, biri olmasa biri elbette olacak dediğiniz bir şeyler olacak gibi görünüyor. Olacak dediğiniz şey olacak arkadaşlar. Her zaman niyetlerinizde ve dileklerinizde istek kipiyle karşılık verin. Olacak, yapacak, oldu gibi cümleler söylerseniz eğer hayat size güzel enerjilerle geri dönüş sağlar. Burada da olacak dediğiniz şey olacak sevgili dostlarım. Bunu sizlere söylemem lazım. Temiz gözyaşı da bunu gözlemliyor. Bir muska görüyorum sevgili dostlarım. Bakın hemen şurada. Bakın bir muska var. Bu da sizi koruyan bir duayı temsil eder sevgili dostlarım. Sizi koruyan bir dua var arkadaşlar böyle. Üstünde de, muskanın üstünde de bir sincap görüyorum böyle. Sincap ne kadar tatlı görünse de, güzel görünse de saldırgan bir hayvandır sevgili dostlarım. Burada muskanın üzerinde olması sizin sevdiğiniz bir insanı temsil eder. Sevdiğiniz bir insanın size karşı yapılan kötü bir durumda sizin için savaşabileceği potansiyelini gösteriyor. Sincap dediğimiz şey de bu. Simgesi bunu temsil ediyor sevgili dostlarım. Şöyle devam ettiğimde arkanızı yaslanmışsınız. Bir ayağınızın denizde, bir ayağınızın da Böyle sanki bir şeye yaslıyormuş gibi yaslandırmışsınız sevgili akrepler. Bu da bereket ve bolluğu, saflığı, temizliği temsil eder. Öyle bir şey ki böyle bazı şeylerden arınacaksınız. Korktuğunuz, endişelendiğiniz, belki de diyeceksiniz ki ya ben öyle şeyler yaptım ki kötü şeylerdi. Ya da ben öyle bir hata yaptım ki artık bu hatamdan arınmak istiyorum dermiş gibi denize ayaklarınızı sermişsiniz sevgili dostlarım. Artık o kötü şeylerden kendinizi arındırıyorsunuz. Başınıza gelmiş olaylar, başınıza kötü gelmiş olaylardan arınıyorsunuz diyor akrep burçları. Devam ettiğimde yolunuzun karma karışık olduğunu ve bu yolunuzda bir beyefendinin etkisi olduğunu, bu karmaşıklığa etki gösterdiğini gözlemliyorum. Kafası böyle gerçekten yuvarlak tarzında bir beyefendi olarak görünüyor. Kel mi desem, hani hafif saçlı mı desem, hani kelle böyle ufak hani saç olur ya, kafasının ortası boştur ama kenarlarda hafif saç vardır. Ya öyle bir tip ya da tamamen kel bir insandan bahsediyor. Hayatınızdaki karmaşıklığı bu yaratmış olabilir. Size derinden bir nazar değdirmiş olabilir ya da sözleri ağır gelmiş olabilir. Biliyorsunuz erkek nazarı biraz kötüdür. Burada bir kişinin işte size karşı bir etki sağladığını gösteriyor. Hafif kelli olan bir kişi sevgili dostlarım. Şöyle fincanımın dışına bakıyorum. Eksik bırakmayalım ki hemen fincanın içerisine geçeceğim. Uçak yolculuğu görünüyor dostlarım. Şöyle uçakla bir yere gideceksiniz diyor. Burada uçak yolculuğu yapacaksınız. Belki yurt dışına, belki de şehir içi bir yolculuk oluşacak gibi görünüyor sizin için. Bunu göstermiş. Araba mı uçak mı gibi bir düşünceniz var ama demek ki şehir içerisinde gideceğiniz bir yer ama uçağa karar vereceksiniz gibi bir durum var. Bir kadın var, hafif kalçası çıkık ve göğüsler dışarıda bir kadın. Bakın görüyor musunuz? Bu kadına biraz dikkat edin sevgili dostlarım. Kalçasının çıkık olması biraz böyle ne yaptığı belli olmayan, hareketlerinin nasıl olacağı belli olmayan bir kadından söz ediyor. O yüzden kalçası çıkık bir kadından kendinizi biraz soyutlayın. Tabii ki biliyorum ki Akrep Burcu'nun düşmana ihtiyacı yok. Çünkü tek başına kocaman ordu gibi bir insan diyebiliriz Akrep Burcu'na. Ama burada diyor ki yine de dikkatli olun diyor. Falınız yine sizi uyarmış olarak görünüyor. Ve şurada Hani eskiden Casper vardı, hatırlar mısınız? Böyle hayalet bir şey vardı, hayaletti ama sevimli bir hayaletti. Sevimli hayalet Casper olarak adlandırıyorduk. Aynı Casper'a benzer böyle bir şey var, bir hayal var. Böyle kafanızda üretmiş olduğunuz bir hayaller var diyor. Bu hayalin içerisine almak istediğiniz insanın isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı var diyor sevgili dostlarım. Bu kişiyi böyle almak istiyorsunuz diyor hayatınıza. Hani bu kişi sizin için ölmüş bir kişi mi acaba? Hani ondan mı hayalet gibi görünüyor? Bunu artık siz bileceksiniz. Şimdi fincanımın içine doğru odaklandığımda baş başa verdiğiniz bir kişi var diyor. Bakın başlar birbiriyle tokuşmuş vaziyette böyle birbirinize yaslanmışsınız. Demek ki birbirinizden destek alacağınız bir süreç. Özellikle kardeş. Kardeşiniz sizden destek isteyebilir. Bakın bir şeyler hakkında sizden yardım isteyebilir, fikir isteyebilir. O yüzden kardeşinize destek olacağınızı size söyleyebilirim. Kardeşiniz belli ki bir sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntıyı ancak siz çözebilirsiniz. Çünkü dişli olan kişi sizsiniz. Bu ailede dişlisiniz, güçlüsünüz. O yüzden bu güçlülüğünüzü kullanmak istiyor kardeşiniz de. O yüzden size başvuruyor gibi, sizden fikir istiyor gibi durabilir. İki şeyin arasında kalmışsınız. Bir elinizde bir şey var, diğer elinizde de bir şey var böyle. İkisi arasında, ikisini de böyle el üzerinde tutuyorsunuz ama ikisinin arasında kalmışsınız. Demek ki iki sevdiğiniz insanla arasında, bu iki insan arasında bir problem gerçekleşecek. Bu konuda da ortada siz kalacaksınız diyor. Yani ötekine bir şey söyleseniz diğeri darılacak, diğerine söyleseniz öteki darılacak gibi bir durum var. O yüzden böyle iki şeyin arasında kalmışsınız. Ya ne yapacağım bilmiyorum diyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Buradasınız. İki şeyin ortasında görünüyorsunuz sevgili akrepler. İşte dediğim gibi bu konuda biraz böyle kafanız gelgit oluşabilir. Diyeceksiniz ki ya ben hani beklediğim şey bu değil. Yani ben bu iki kişiye nasıl bir şey anlatabilirim ki onlar da doğru yolu bulabilsinler ya da işin içerisinden doğru bir şekilde sıyrılabileyim diyeceksiniz. Şöyle devam edelim bakalım. Fincanımın içine odaklandığımda bir boğanın, bir boğa kafası görüyorum ve kafası sizin önünüzde. Bakın görüyor musunuz? Bir boğa var. Boğa resmen kafası aşağıda, siz yukarıda olarak görünüyorsunuz. Bu da burada diyor ki hani böyle bir şeyler size hizmet verecek diyor. Çok inatçı insanları bile dize getirebilecek potansiyelde bir albeniniz var diyor. Siz bir şeyleri dize getiriyorsunuz diyor. Bu insanlar artık size doğru hizmet etmeye başlayacak. O inat kırılıyor artık diyor.
İnsan üzerindeki o inat kırılıyor ve dizinizin dibinize geliyor olarak göstermiş sizlere. Şunu söylemek istiyorum ki inadını kıramadığınız bir insan varsa sizin için artık biliyorsunuz Akrep Burcu bir şeyi başaramayınca başarana kadar mücadele eder. O mücadeleden pes etmez. Artık o mücadelenin sonucunda bu boğa gibi inatçı bir insan artık gelecek, önünüzde eğilecek. Tamam artık ben hazırım diyecek. Ben artık itaat etmeye hazırım diyecek. Resmen size itaat ediyor diyebiliriz. Evet, şarap diyor. Bakın şarap var burada. Şarap kadehini görüyor musunuz? Şarap kadehinden bir şeyler boşaldığını görüyorum böyle. Şarap kadehinin döküldüğünü görüyorum. Bu da sevgili dostlarım, hani şarap demek aşkı temsil eder. Tutkuyu, aurayı, ne derler? İşte dediğim gibi o tutkuyu, tutkulu aşkı işaret eder. Burada şarap bardağının döküldüğünü görmekteyim. Demek ki zaman içerisinde yaşadığınız bir tutkulu aşk vardı ama bu artık sizin için dökülmesi gereken bir aşk olarak adlandırılmış olabilir. Çünkü kişi böyle sanki kendini vazgeçilmez zannetmiş böyle. Sizi hep böyle gözünüzü korkutmaya çalışmış gibi. Hani bak bunu yaparsan giderim, bak şunu yaparsan giderim demiş. Siz de diyorsunuz ki beni yokluğunla sınama çünkü ben kendi yokluğumu sana gösteririm diyerekten o şarap kadehini artık döküyorsunuz. Diyorsunuz ki beni bu şekilde sınarsan ben de sana kendi yokluğumla ceza veririm diyerekten bu kişiyi cezalandırıyorsunuz sevgili akrep burçları. Hemen devam edelim. Bir tren görüyorum. Hani kara tren dedikleri bir şey var ya, böyle eskilerden böyle baba trenler işte bu. Bu eski trenin bir tünel içerisinde geçtiğini ve dumanının hala tüttüğünü görmekteyim. Eski yollardan tekrar bir geçeceksiniz gibi görünüyor sevgili akrepler. Yani artık yeniden aynı düşünceler karşınıza çıkabilir. Eski yaşadığınız olaylar tekrar karşınıza çıkabilir diyebilirim. Hatta eski konuştuğunuz mevzular yeniden gündeme gelebilir. Eskiden konuştuğunuz bu olayın bittiğini düşünüyordunuz ama olay bitmemiş, yeniden karşınıza çıkabilir olarak görünüyor. Bir kişiye dur demek istiyorsunuz böyle. Kişiyi de çok seviyorsunuz ama böyle haddini aşan bazı şeyler söylediğini görüyorum. Hani buna biraz kırılmışsınız. O da sevdiğiniz insanın söylediği sözler olduğu için biraz kırgınlık yaşamış olabilirsiniz. O yüzden o kişiye bir dur diyebilirsiniz diyor. Bu arada hane içerisinde bakın anne ya da baba boşanmışsa, uzun zamandır bir boşanmışlık yaşamışsa o kişinin yeniden evleneceğini gösteriyor sevgili dostları.
Bir şey var, böyle daldan dala atlıyorsunuz diyor. Lütfen seçeceğiniz mesleklerde daldan dala atlamayın sevgili dostlarım. Bakın o olmazsa bu olur demeyin. Bir şeye odaklanmaya çalışın. Çünkü bu dallarda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz diyor. Neden? Çünkü dallar birbirinden ayrılmış, birinden her an düşebilirsiniz diyor. İş konusunda daldan dala atlamayın lütfen. Bir şeye tutturmaya bakın. Tabii günümüz şartlarıyla artık iş bulmak da çok zor. Sizi de anlıyorum. Ama işte falda da gösterilen bu diyebiliriz. Bir mermerin üzerine oturmuşsunuz, karnınızı tutuyorsunuz arkadaşlar. Bir üzüntü yaşamışsınız. Karnınızı tutmanızın sebebi ya bir çocuk istiyorsunuz ya da yeni bir düşük yaşadınız. Yani düşük yapmış olabilirsiniz diyor. Bu yüzden karnınızı tutuyor olabilirsiniz diyor. Mermere oturmanız da bu da üzüntünüzü temsil ediyor sevgili dostlarım. Şimdi bir de bakalım fincanımızın tabağına, tabakta neler çıkacak onu da bir gözlemleyelim. Bu arada sevgili dostlarım lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizlerden sadece beklentim bunlar. Biliyorsunuz yapacağınız şey çok basit. Aşağıda abone ol yazısına tıklamak ve beğeni tuşuna tıklamak ve ayrıca yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Çünkü yorumlarınıza tek tek özenle cevap vermekteyim. Bunu da bilmenizi isterim. Şöyle çok geçmeden fincanınızı göstermek istiyorum, tabağını, fincanınızın tabağını ve bu tabağı yorumlamak istiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Bir süredir kafanızın üzerinde bir kara bulutlar geçmiş ama artık bu kara bulutlar dağılacak gibi görünüyor. Çünkü aile birbirine destek olmayı öğrenmiş. Zamanında ailenizde özellikle baba çok fazla kendi tarafını dinleyen ve sizi dinlemeyen bir taraf olarak görünmüş. Hani kendi tarafına değer verip aile içerisinde değer vermeme gibi bir durumlar yaşanmış. Ama diyor ki artık yapılan şeylerin üzerine babanız gerçeği görüyor ve artık aileye doğru yönelecek diyor. Bu da aile birbirine destek verecek artık diyor. İnsanlar var. İnsanlar böyle bir şeyin üzerinden atlıyor sevgili dostlarım. Hani bir uçurumdan atladıklarını görüyorum. Yani birileri gözünüzden aynı uçurumdan düşmüş gibi düşüyor diyor. Ve bu insanlar fazlalaşmış nedense. Kendinizi yalnızlığa soyutlamış gibi bir durum var. Hani yalnızlığa odaklanmışsınız. Kimseyi hayatınıza almamak, işte insan içerisine girmeme, bir şeylerden kendinizi soyutlamışsınız olarak görünüyor. Ama özellikle insanlardan soyutladığınızı görmekteyim. Lahit gibi bir şey var. Bakın çok ilginçtir ki lahitin başındasınız sevgili dostlarım. Böyle eski bir şey bulacaksınız diyor. Artık bir gömü mü bulacaksınız? Ya da ailenizden kalan bir şey midir? Eski bir eşya bulabilirsiniz bakın. Eski bir şeyi bulacağınızı gösteriyor burada.
Yani inşallah Allah gönlünüze göre versin sevgili dostlarım. Yani haneye 1, 2, 3, 4, 5 tam 5 kişi gelecek diyor. Hanenizde kapınızı 5 kişi çalacak diyor ama kapınız kapalı. Belli ki birileri isteme işine gelebilir, görücü gelebilir. Siz de bu kişiye benim verecek kızım yok diyebilirsiniz. Ya da işte ben evlenmesini istemiyorum ya da kızınızın tanış olduğu bir kişidir sevgili dostlarım. Sevgilisidir, erkek arkadaşıdır. Burada siz bu kişiyi kabullenmiyor olabilirsiniz bakın. Hani bu kişi bize göre değil, o yüzden ben kızımı bu kişilere vermem gibi düşünceleriniz de olabilir. Bir balina var, balina sırtında bir silindir görmekteyim sevgili dostlarım. Yani bir şey taşımak istiyorsunuz ama bu şey hani size uğurlu gelecek diyor. Ev taşımak istiyorsanız diyor eğer bu uğurlu gelecek, eşya girip çıkma meselesi varsa diyor. Bu da olabilecek bir şey diyor. Yani taşınma isteğiniz varsa gerçekleşebilir diyor. Böyle bir oturmuşsunuz, ay ışığına doğru bakıyorsunuz sevgili dostlarım. Ay ışığına doğru bakmışsınız, hareketsiz bir şekilde kaldığınızı görmekteyim burada. Düşüncelerdesiniz, derin bir düşünceler var ama ay ışığı demek bereket simgeler. Yani ay ışığı tam olarak tam üzerinize doğru doğduğunu görmekteyim. Bu da inşallah bereketi sağlayacaksınız gibi bir durum var. Biliyorsunuz arkadaşlar, ritüel oluşturuyorum. Hani ritüeller yazıyorum. Videolarımda açıklamıyorum, yazı olarak açıklıyorum. Lütfen kanalımızda bunları görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ne gibi ritüeller paylaştık? Bereket ritüeli paylaştık, hamilelik ritüeli paylaştık. Daha sonrasında güzel motivasyon ritüelini paylaştık. Sırada da para ritüeli var. Parayı nasıl elde edeceğiz? Onun ritüelini de oluşturacağım ama şu anlık araştırma kısmındayım. O yüzden halledeceğiz gibi görünüyor. Daha sonrasında ikili ilişkiler için bir ritüel oluşturacağız. Ritüel dediklerimiz büyü değildir. Bakın bunu da söylemek isterim. Araştırıyorum, arkeolojiye bakıyorum, eski zamandaki insanların yaptıklarına bakıyorum. Yani onlara göre, kendime göre bir şeyler, bir ritüeller oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen büyü olarak algılamayın ki böyle şeyleri de kafanızı yormayın sakın. Öyle uyarayım sizde. Arkadaşlar bir kurbağa görüyorum. Böyle kurbağa, olgun bir kurbağa olarak görünüyor ama yaşça büyük bir insan diyor. Yaşça büyük bir insan size gelecek ve artık hani bir ilişkiye girmek için mi size şey yapacak, hani ilişkiye girmek dediğimizde yanlış anlamayın lütfen, hani şey gibi sevgililik ilişkisine girme çabası olabilir diyor. Sizden yaşça büyük olduğu için bir kurbağa olarak da görünmüş. Yani herkes prense dönüşecek gibi bir durum yok diyor. O yüzden polyanacılık yapmamak gerekiyor. Yaşınızdan büyük bu kişiyle aranızda bir ilişki olamaz diyor falda. O yüzden siz de böyle belki istemeyebilirsiniz demiş sevgili Akrep burçları. Bir nilüfer var. Nilüfer'in yosunlarla kaplandığını görüyorum ama ne kadar yosunla kaplanırsa kaplansın o yosunu çekip aldığınızda nilüfer yine o eski güzelliğine kavuşur her zaman. Sizi de eski güzelliğinize kavuşturacak bir insan hayatınıza girecek diyor. İsminde veya soy isminde Urfa'nın U'su olabilir diyor. Lütfen buna da dikkat edelim sevgili akrepler. Evet, bugün sizlerle harika bir açılım yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir akrep burçları. Yani olabildiğince açıklamalı, derin bir fal bakmaya çalıştım. Anlatıp geçmedim. Nasıl olacağını sizlere tek tek yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir diyerekten çok teşekkür ediyorum beni sabırla ve sevgiyle izlediğiniz için. Sizlerle yepyeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın, güzelliklerle kalın.